dokuzuncu Sınıf Tarih Ders Kitabı sayfa elli üç cevapları. Tuna Yayınlarına ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. dokuzuncu Sınıf Tarih Tuna Yayınları Ders Kitabı cevapları. Sayfa elli üç. Günümüzde tarihtekine benzer göç hareketleri görülmekte midir? Görülüyorsa bu göçler kimler tarafından nereden, nereye doğru yapılmaktadır ve bu göçlerin nedenleri nelerdir? Cevap, olmaktadır. Örneğin siyasi nedenlerle olmaktadır. Mesela savaş yüzünden Suriyeliler Türkiye'ye göç etmişlerdir. Yine işsizlik yüzünden doğudan batıya göçler görülmektedir. Ekonomik göçlere bir diğer örnek de Afrikalıların Avrupa'ya göç etmeleridir. dokuzuncu Sınıf Tarih Tuna Matbaacılık Ders Kitabı sayfa elli üç cevabı ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.